Ülkede gündem memur ve memur emeklilerine yapılan zam oranı. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Türkiye Kamu Sen Eskişehir İl Temsilcisi Haydar Urfalı yapılan zammı hayal kırıklığı olarak değerlendirdi. Memur ve memur emeklisinin maaşına iki bin yirmi ikinin ilk altı ayı yüzde beş, ikinci altı ayı yüzde yedi, iki bin yirmi üçün ilk altı ayı yüzde sekiz, ikinci altı ayı yüzde altı ve enflasyon farklarından oluşan zam yapıldı.
Siz bu oranları, rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, hayal kırıklığı olarak değerlendiriyorum.
Yapılan zam oranını hayal kırıklığı olarak değerlendiren Türkiye Kamu Sen Eskişehir İl Temsilcisi Haydar Urfalı, Türkiye'nin gerçekleriyle örtüşmeyen rakamlar olduğunu belirtti.
Geçmiş toplu sözleşmelere göre daha iyi oransal olarak ama Türkiye'nin içinde bulunduğu şartların e, gerçeklerini yansıtmayan e, bir e, şeyle, rakamla karşılaştık. Türkiye'nin bütçesinin büyüdüğü ifade ediliyor. E, biz de bu büyümeden payımız olan refah payını istiyoruz. Ama e, sürekli olarak şunu da dile getiriyoruz. Diyoruz ki e, enflasyon oranında yapılan zam sıfır zama eşittir. Neden? Çünkü enflasyonu hep geriden takip ediyoruz ve bir de e, bu enflasyon da, açıklanan enflasyon da TÜİK'in enflasyonu. Piyasanın enflasyonu değil. Yani pek çok e, kalemdeki ürün, enflasyon hesabında dikkate alınan pek çok kalemdeki ürün e, insanları çok ilgilendirmiyor. İnsanları ilgilendiren mutfaktaki, efendim işte okul giderlerindeki, ulaşımdaki enflasyon insanları daha çok ilgilendiriyor. Dolayısıyla bu e, Türkiye'nin gerçekleriyle örtüşmeyen bir sonuçla karşı karşıyayız. Tabii bunu kabul etmemiz de Türkiye Kamu Sen olarak mümkün değil.